Emin miyiz?
Eminiz efendim.
Toplayın hepsinin silahlarını! Atın zindana! Hepsini zindana atın! Kendi şehzademizi tahta geçirip bugüne bayram ilan etmeye hazırlanırken padişahın hala hayatta ve hala tahtta olması Yüce Meclisimizin tarihinde kara bir leke olarak yerini alacaktır. Bu lekeyi nasıl temizlemeyi düşünüyorsunuz Efendi Boris?
Gerçeği bilmek yolumuzu aydınlatır Yüce Efendi. Müsaade ederseniz ben öncelikle bu lekeyi Yüce Meclis'e kimin ya da kimlerin sürdüğünü anlatarak başlamak isterim.
Buyurun.
Yüce Meclis'in değerli azaları, değerli kardeşlerim. Bugün burada asırlardır beklediğimiz zafer yerine hiç hak etmediğimiz bir mağlubiyeti konuşuyorsak eğer, bunun tek nedeni bu masa etrafında alınan kararların onlara sızdırılmasıdır.
iki bin asırlık şanlı ve lekesiz geçmişi olan Yüce Meclisimizi neyle itham ettiğinizin farkında mısınız Efendi Boris?
Elbette farkındayım Yüce Efendi. İhanetle.